Deki oyunlar, yani teknikler adını günlük yaşantımızda kullandığımız araç ve gereçlerden almıştır. Keşke buraya şimdi getirebilseydik. Bir, karağı. Karağı nedir? Şöyle bir çengeldir, değil mi? Hem V şeklinde ucu uzun böyle bir sırıktır. Bundan ne yapılır? Meyve toplanır. Öyle değil mi? Dal çekmek için kullanılır. Artı diğer bir adı da başka bir oyunu söyleyeyim. Çomçadır. Çomça nedir? Çomça kibarcası ama halk tabiriyle çömçedir. Çömçe nedir? Büyük kaşıktır. Şu an aşure yapıp karıştırıyoruz, salça yapıyoruz, tuzlu yoğurt yapıp karıştırıyoruz ya. Bu elde dedelerimiz oturdu eskiden ağacı yonta yonta bu kaşığı yaparlar. Ve bizim oyunlarımız genelde çocuklar karagılar. Bakın karağı demiyorum. Diğer bir adıyla nedir? Karağının diğer adı çangaldır. Yöreye göre çengeldir. Judoda uçumatadır. Sambo'da başka bir adı vardır. Şeye giderseniz, efendime söyleyeyim, Kırgızistan'a, Moğolistan'a, Özbekistan'a, onların bars dedikleri güreş türleri vardır. Adı daha da değişik. Afganlara, Pakistanlara giderseniz çok farklı bir adla anılır. Anlatabiliyor muyum? Ama bizim yörede yaptığımız çangalın adı yani karagıdır. Karagının da çok değişik türleri ve çeşitleri vardır çocuklar. Bizim yöresel karagımız. Bu arkadaş.